Cümleden selamünaleyküm kardeşler. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi bugün cumartesi, sizlere yaptığım birkaç olayı göstereceğim. Buradaki dut ağacından meyve topladım. Şöyle gösterelim. Şurada oğluşumuza, tatlı oğluşumuza topladık. İlk hasadımızı yaptık gençler. Görüyor musunuz? Maşallah diyen daha çok olsun. Bu dutu yavru şeyken almıştım ben bunu. Kendim fideyken dikmiştim. Genç fideyken. Yavru meyve verdi bakın. Bir sürü dutları var. Görüyor musunuz? Dutları var. Ondan sonra asıl konuya gelelim. Su şu an acayip soğuk. Bugün cumartesi bilirseniz soğukluğunu da anlamışsınızdır gençler. Şöyle geçelim. Balıklarımızın genel itibariyle bir sıkıntı yok. Ama soğuk sudan dolayısıyla da ölme ihtimali de var. Onu söyleyecektim. Şimdi görünürde hiçbir şey yok. Ama ben birkaç tane balık gördüm. Bakın şurada bir tane balık var. Görebiliyor musun? Hı. Öyle yapayım. Ondan sonra ilerlerde de var da. Bakın şurada da var. Şöyle gösterelim. Bakın bir tanesi ölmüş ama onun yanında yaşayanlar da var. Şöyle şeyin içinde. Bakın şurada bir tane vatozumuz var. Yaşıyor. Genel itibariyle balıklar yaşıyor aslında. Şurada da ileride de var da görebiliyorum. Ben görüyorum ama siz göremezsiniz büyük ihtimal. Şöyle yapalım. Orada da balıklarımız var. Genel itibariyle şu seranın şunun etkisini gördüm. İçerisi ılık ama dışarısı soğuk gençler. Ona dikkat edin. Acayip soğuk dışarısı. Burada donuyor insan. Bakın esiyor, rüzgar esiyor şu an. Şunu böyle kapatıyoruz. Gençler içerisi sıcacık oluyor. Heh. Tamam. Bunu böyle kapattığımızda bir sıkıntı olmuyor. Bunu böyle kapatıyorum. Bunu da şöyle kapatıyorum. İçeri kuş, kedi girmiyor. Genel itibariyle bir sıkıntı yok. Dudumuzu da topladık. Bu cumartesi videomuz da böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.